Bebenin karnı acıktı. Bebenin karnı acıktı. Hadi birlikte bebeğe yemek hazırlayalım. Merhaba bebe, söyle bakalım bugün canın ne istiyor?
Bugün canım tantuni, Mersin tantuni istiyor.
Bebe çok şanslısın. Ben de bir Mersinliyim. O yüzden tantuniyi çok güzel yaparım. Biliyor musun? Tantuni Mersin'e aittir.
O zaman her zamanki gibi en güzel yemeği yiyeceğim.
Teşekkür ederim bebe. Hadi tantuniyi yapalım. İlk önce beyaz oyun hamurunu alacağım. Çünkü ondan tavuk göğsü yapacağım.
The cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Şimdi onu sosis gibi yapacağım. Daha sonra da ince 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 keseceğim. Hadi tavuk göğsü doğrama zamanı. Şimdi tavuğumuza su koyup ocakta haşlayacağım. Sırada ise salata. Salata için ise domates, soğan ve maydanoz yapacağım.
İbrahim, lütfen benimki soğansız olabilir mi?
Tabii ki de bebe. O zaman domates ve maydanoz yapacağım.
Hickory dickory dock, the mouse went up.
Ve domatesimiz hazır. Kıpkırmızı. Şimdi de maydanoz.
Tock, tick tock.
Evet, şimdi oyun hamurunun kenarlarını alacağım. Daha sonra ince ince keseceğim. Tıpkı maydanoz gibi.
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Hadi onu keselim.
Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee.
Maydanoz bitti. Sıra domateste.
Tick tock.
Hadi onları karıştıralım.
Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck
Şimdi de tuz ve sumak ekleyeceğim.
hickory dock, tick tock, tick tock.
Şimdi de karıştırıyorum.
Hickory dock, the bee buzzed round.
Hazır mı İbrahim?
Çok az kaldı bebe. Şimdi ekmek yapacağım. Öncesinde tavuğu karıştırmalıyım. Artık ekmeği yapabilirim. Ekmek lavaş olacak. Çünkü çok lezzetli.
Lavaşa bayılırım.
Hamur hazır. Onu açacağım. Lavaşımız hazır. Şimdi onun etrafındaki fazlalıklarını alacağım. Artık tantuniyi sarabilirim. Çok lezzetli görünüyor. Umarım bebe beğenir.
Sen yaptıysan hepsi güzeldir İbrahim.
Teşekkürler bebe. <laughs> Çok güzel görünüyor. Umarım tadı da güzeldir. Afiyet olsun bebe.
İbrahim, ayran var mı?
Olmaz olur mu? Tabii ki de var.
Gerçekten mükemmel.
Tantunimi beğenmene çok sevindim bebe. Peki sen en çok hangi yemeği seviyorsun? Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.